yirmi yıllık borsacıdan ders niteliğinde hikayesi. iki bin dörtte ilk paramı borsaya koydum. O zaman çevremde herkes şu hisse uçacak, bu hisse patlayacak diyordu. Ben de kulak verdim. İlk işim tavsiyeyle hisse almak oldu. Birkaç gün içinde yüzde on beş kazanınca kendimi Warren Buffett sandım. Ama asıl dersler ondan sonra başladı. bin altıda herkes bankacılık hisselerine girerken ben de daldım. O dönem güzel para kazandım ama çıkmayı bilemedim. Hep daha fazlasını bekledim. Bir sabah uyandım, hisseler yüzde yirmi aşağıda. Satmaya kıyamadım derken yüzde elliye vurdu. İşte o gün öğrendim, kârı realize etmeyen aslında kazanmamıştır. bin sekiz krizinde portföyümün yüzde yetmişi gitti. O sene ev alacak parayı borsada bıraktım. Çok ağır geldi. Bir daha borsaya dönmem dedim. Ama iki bin onda yine başladım. Bu kez farklı bir kafayla. Daha temkinli, daha seçici. Sonraki yıllarda şunu gördüm. Hisseye aşık olmak en büyük hata. Defalarca benim şirketim iyidir, toparlar diye bekledim. Hiç toparlamadı. Disiplin olmadan olmaz. Artık her işlemime stop koyuyorum. Yeri geldi yüzde beş zararla çıkıyorum ama içim rahat oluyor. En büyük kazançlar sabırdan geliyor. iki bin on sekizde aldığım bir hisseyi dört yıl hiç satmadım. Temettüyle birlikte altı kat kazandırdı. Ama o sabrı göstermek günlük ekran karışıklığında çok zordu. Bugün yirminci yılımdayım. Çok para kazandım mı? Evet. Çok kaybettim mi? Onun da cevabı evet. Ama şunu net öğrendim. Borsada hayatta kalan kazanan olur. Benim için artık mesele kısa vadeli kar değil. Sermayeyi korumak, sabırlı olmak, fırsatı beklemek. Çünkü borsa bir maraton. Hızlı koşanlar nefessiz kalıyor, sabırlı yürüyenler finişe ulaşıyor.